Merhaba kedi dostları. Kedinizi gözlemlerken kuyruğuna hiç dikkat ettiniz mi? Aslında kedinizin kuyruğu, sessiz bir dilde size çok şey söylüyor. Sevgi, öfke, korku, hatta heyecan, hepsini bir kuyruk hareketiyle ifade edebiliyor. Bugün bu gizli dili çözüyoruz. Kedinizin kuyruğu ne anlatıyor? Başlasın. Birinci. Kuyruk yukarı kalkık ve hafif titriyor. Bu mutluluğun ve özgüvenin net işareti. Kediniz size doğru yürüyorsa ve kuyruğu dik, hafif titrekse, bu onun, seni seviyorum, demesinin yolu. Bu, sosyal kedilerin en sık yaptığı hareketlerden biridir. Özellikle sizi görünce yapıyorsa, siz onun için özelsiniz. İkinci. Kuyruk aşağıda ve sıkıca bacak arasına girmiş korku veya stres belirtisidir. Yeni bir ortama girdiğinde ya da gürültüden ürktüğünde görebilirsiniz. Güvende hissetmiyorum, mesajını verir. Böyle anlarda zorlamayın, köşesine çekilmesine izin verin. Üçüncü. Kuyruk ucunu hafifçe kıvırarak tutar. Kediniz sizle ilgileniyor ama kararsız. Belki oyun oynamak istiyor, belki sadece izliyor. N Ö T R bir ruh halindedir ama uyarılmaya da açık. Özellikle yeni tanıştığınız kedilerde bu hareketi görürsünüz. Dördüncü. Hızlı kuyruk sallama öfke, rahatsızlık ya da sabırsızlık işareti. Kedinizin kuyruğu bir yılan gibi hızlı sağa sola gidiyorsa, rahatsızım, diyordur. Sakince uzaklaşın. Üzerine gitmek, tırmık veya ısırıkla sonuçlanabilir. Beşinci. Kuyruğun ucu ritmik yavaş hareket ediyorsa bu, dikkat kesildiğini ve odaklandığını gösterir. Bir şeyi izliyor, pusuya yatmış ya da oyun zamanı geliyor olabilir. O anda, av modundadır. Oyuncakları hazırlayın. Altıncı. Puf. Kuyruk kabarmışsa bu bir alarm halidir. Korkmuş, tehdit altında hissediyor ya da ani bir sesle irkilmiştir. Kuyruk kabarıksa ve sırtı da kambur olmuşsa, tehlikeye karşı tetikteyim, diyor. Sessizce ortamdan uzaklaşmasına izin verin. Yedinci. Kuyruk vücuda yapışık ve sert, bu hem saldırganlık hem de kendini koruma ifadesidir. Yeterince sıkıştırıldım, mesajı verir. Bu durumda yaklaşmayın. Onu rahatlatarak ortamdan çekilin. Kedinizin kuyruğu sessiz ama çok şey anlatan bir dil. Onu okuyabilirseniz, kedinizle ilişkiniz çok daha güçlü olur. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın.